Ben yirmi yaşında bir öğrenciyim. Babamın aldığı para haram. Hani haram bir geliri varmış. Benim bir maaşım yok. Ben babamın bana verdiği parayı kullanabilir miyim? Yemek yerken de e, aklıma geliyor.
Tamam. Bakın şimdi babasının kazancı haram. Diyelim ki faiz geliriyle geçiniyor.
Ya da vergi kaçırıyor ya da başka bir şey.
Neyse. Şimdi faiz geliriyle geçindiğini ya da içki sattığını düşünelim. Şimdi haram iki türlüdür. Birincisi haram li aynihi denir. Yani bir, bir, bir şeyin kendi yapısından kaynaklanan haram. Mesela şunun içerisinde içki olsa, bu içki her mümine haram olur değil mi? Niye? İçkinin kendisi haramdır.
O bardakta olması değil yani.
Heh, yok yok, içkinin kendisi kim kim içerse, her hangi mümin içerse ona günahtır. Ona haramdır. Bir de bu su, burada su var. Bu suyu birisi çalmış olsa bir yerden,
Çalana haram.
çalana haram. Bu suyun kendinde haramlık yok. Suyun kendisi haram değil ki. Herkes içer. Heh. Suyun kendisi haram değil. Ama çalana haram. Dolayısıyla bir başkası içebilir. O bir başkası bilse ki falancanın suyu içmez. Ama bilmez, bilmeyebilir, içer. Şimdi dolayısıyla bu babasının kazancı babasına haramdır. Bu çocuğa değil. Çünkü o kazancın, yani o paranın kendinde bir şey yok. Paranın kazanç şeklinde var, onu da babası yapmış. Bu çocuğun o parayı yemesi ona haram değil. Şimdi böyle olacak olsa sen bir yerde bakkal olsan her gelene parayı nereden kazandın diye sorman gerekir.
Ticari hayat durur hocam.
E, ticari değil, bütün hayat durur. Dolayısıyla bu çocuğun o babasının haramdan kazandığı parayı yemesinde kendisi açısından bir sakınca yok.
Şey için de soruyorlar hocam. Bazı gıdalarda domuz yağı karışmış, bilmem şu karışmış, bu şarap karışmış. Biliyor musun? Bilmiyorum. E ne yapacağız şimdi o zaman?
Ha, bak şimdi şey olarak e, kesin olacak ki haram olsun. Yani haramlık şüpheyle bir şeyin haramlığı ortaya çıkmaz. Kesin olacak. Mesela onunla alakalı da e, En'am suresini açayım, ilgili ayetlerden okuyayım sana. Bak şimdi diyor ki Allahü Teala ve ma ve la te'kulu, bu yüz yirmi birinci ayet En'am suresinin. Gerçi maalesef gerçekten üzülerek söylüyorum. Bu ayete İmam Şafii'den başka doğru mana veren bir kişiyi ben görmedim.
Yani Arap diline yüzde yüz aykırı bir anlam ki bunda da kesinlikle öyle bir mana vermişlerdir. Hiç şüphe etmiyorum. Zaten bizim siteden bu manayı okumalarını tavsiye ederim. Ve lâ te'kulû mimmâ lem yuzker ismullâhi aleyhi. Üzerine Allah'ın adı anılmamış olanlardan yemeyin. Ve innehu lefisk. Ama hangi halde? Fısk olduğu kesinse. Yani Allah'ın adı anılmadığı kesinse yemeyin. Bu hal cümlesidir. Hal cümlesini çünkü o fasıklıktır diyerek besmelesiz kesilenler yenmez diyor. Fasıklık olan aynı surenin şeyinde yüz kırk beşinci ayetinde Allahü Teala şöyle diyor. Bakın şuradaki inanılmaz şey, ben bu Diyanet'in gerçekten bunları yapanların bunların hesabını vereceğine asla inanmıyorum. Yıllardır ben bunları yazıyorum, anlatıyorum. Bunlar bizi tanımayan insanlar değil. Doğru bir şey varsa deyin ki sen söylediğin yanlış. Arap diline yüzde yüz aykırı. Bakın Kur'an'ın kendi iç bütünlüğüne de aykırı şey var. Ama önce şunu bitireyim. Allah'tan başkası adına kesildiği kesin ya da domuzdan olduğu kesin olacak ki haram olsun. Mesela Ayşe validemiz Resulullah soruyor. Diyor ki işte pazara et getiriyorlar. Bunun keserken nasıl olduğunu bilmiyoruz. Besmele, yani Allah adına mı kestiler başka şey? Tamam sen yerken besmele çek ye diyor. Şüpheli olduğu zaman bir şey olmaz. Kesin bilgin olacak, tamam mı? Sen istersen o En'am suresi yüz yirmi biri sen aç. Ben de bu yüz kırk beşi açayım. Buradaki sen oradan En'am şey Diyanet'in okuduğundan oku.
Tamam hocam.
Mesela ama şuradan okuyayım. yüz kırk beşte de Allahü Teala ev fiskan ulle li gayrillahi Allah Allah'tan başkası adına kesildiği e, kesilmiş fasıklık olsun diye kesilmişse o başka diyor. Yani kesin bilgi olmadan şek ile yakin zail olmaz diye bir kur, kur, kural vardır. Şüpheyle, yani kesin bilgi şüpheyle ortadan kalkmaz. Şimdi bak sen o yüz yirmi birinci ayeti bir oku.
Şöyle diyor hocam. Üzerine Allah'ın adı anılmayan hayvanlardan yemeyin. Çünkü bu şekilde davranış fısklıktır.
Tamam. O zaman besmele ile kesilmemiş hayvanı yemek neymiş?
Fasıklık.
Onun için maalesef bunu mezhepler bu şekilde söylerler. Şafii mezhebi hariç. Çünkü İmam Şafii diyor ki kendi kitabında, Ahkamul Kur'an'da mı okudum, Ümm'de mi okudum çok net hatırlamıyorum ama yani gerçekten ben talebeliğimde bunu orada okuyunca müthiş bir şekilde etkilenmiştim. Allah Allah ya bak ne kadar doğru mana veriyor. Ve orada da şunu söylüyor ya bu ayete başka mana verilebilir mi diyor. Bir tane bilen varsa gelsin bana anlatsın diyor. Ama ne diyor? Bak söylediği şu. Allah'tan başkasının adına, adına kesildiği kesinse yemeyin diyor.
Bak burada, peki şimdi bak orada besmele ile kesilmemiş olan hayvanı yemek fasıklıktır. Aynı surede ne diyor bak? Mealden okuyacağım. De ki bana vahyolunan Kur'an'da bir kimsenin yiyecekleri arasında leş, yani ölü hayvan, akıtılmış kan,
Kan.
tamam, yani hayvan damarından akan kan, domuz eti ki o şüphesiz necistir. Etti üç. Ya da Allah'tan başkası adına kesilmiş bir murdar hayvandan başka haram kılınmış bir şey bulamıyorum diyor. Besmele kesilmemiş var mı burada? Allah'tan başkası adına kesilmiş deniyor. E ne oluyor aynı surede birbirine zıt iki tane ayet? Bu Allah'ın sözü olur mu? Ey Diyanet mensupları, Allah'a bunun hesabını asla veremezsiniz. Sadece bu ayette değil, dünya kadar ayetteki yanlışları size hatırlatıyorum. Hiç kusura bakmayın, ben Cenab-ı Hakk'ın huzurunda hesabımı veririm Allah'ın izniyle. Siz de hesabınızı hazırlanın. Öyle biz kurumuz, şuyuz buyuz. Ben bazı Diyanet İşleri Başkanlarıyla konuştuğum zaman ya işte hocam biz kurumuz bilmem ne. Ne kurumusu ya? Ne kurumu? Sen Müslümansın. Bu kurum meselesi de zaten Müslümanların baş, baş belasıdır. Onu da bir an önce düzeltilmesi lazım. Evet.
İşte, peki hocam oradaki fısk nedir onu soracaklar. Yani
Fısk yani Allah'ın Allah'ın yolundan çık, çıkmanın kesinliği. Allah'tan başkası adına kestiğin zaman o onu Allah'ın yerine koymuş oluyorsun.
o zaman şu ve ma uhille li gayrillâhi bihi sayı sayı ve in innehu fisk ve innehu lefisk.
Ve yoldan çıkmış oluyorsun. Ve innehu le fiskan uhille li gayrillâhi.
Evet hocam Maide suresinin beş ayeti.
yüz kırk beşinci ayeti, yani ha Maide, Maide suresinin üçüncü ayetinde de var. Yani dört, Kur'an-ı Kerim'in dört yerinde var. Hepsinde de aynı. Yani Allah'tan başka besmelesiz kesilen hayvan yenmez diye bir ayet yok.
Şey hocam ben bir belgeselde izlemiştim. Bir düzgün baba türbesi var Tunceli'de. Orada adam kurban keserken dedi ki Allah, Muhammed, ya Ali dedi kesti. Keserken bunu söylüyor ama. Kes, kes, kes işlemi için bunu yapıyor yani adam. Herhalde Allah-u Teala'nın fısk dediği budur işte yani.
Tabii o da öyle.
Allah'tan başkasından kesmek.